Aha ben aldım. Sikerler. Sen alacaktın, ben kilitledim.
Aa, bak bakayım kilitlemiş misin?
Orospu'nun ne? Vay ananı ki.
Ne oldu lan?
Oh, so cute. Wow. What?
I'm so cute, yes.
Seni buraya
Zaten bir tanesin. Çok tatlısın bu arada. E, çok iyi.
한데 잘 마실게요.
Şu Kore biletlerine bir bak bakalım.
Buyurun başkanım, devam edin.
Hamdi. Hamdi. Bak beni kendine saldırtma. Bak ben o niyetle gelmedim. Bana saldırtma. Otur oturduğun yere. Hadi.
Oğlum ne oluyor bizim arabaya beyler?
Allah biri ana. Ana.
Ya siz ben yerim ya.
Ananın amı.
Amına koyayım, amına koyayım.
Başlat gerizekalı. Sikinle mi başlatacaksın? Ne yapıyor oğlum bu? Kanka abi sikiyor musun gibi duruyor. Senin Allah belanı versin.
Kadını atabilir misin?
Neden atıyorsunuz ki?
Ama dinde ayrım olmaz.
Çok makyaj var, uyarım. Pick me pilli boya.
Ya senin o kafana bir tane çakayım. Kaf
Ebenin amına gitsin bu. Amına koydumun çocuğu. Penaltı.
Şimdi ben anlamadım şimdi. Dedim abi anlayamadım. Ne diyor diyorum bu. Bu bana küfür ediyormuş. Dedim abi niye küfür ediyorsun?
Karpuz falan.
Abi ben çok salak bir adamım ya gerçekten bazen ama sometimes yani.
Aha amına kodumun!
Burası düz kalacak bak her zaman bak. Görüyor musun? Bak. Bak.
Abi bir tane çocuk yerde yatıyor. Kafa yok. Abi şöyle bir durdum. Ananı s**.
Hayatımda daha kötü bir oyun.
Bana tamamen bir kraliçeymişim gibi davranması gerekiyor. Bunları söylediğim için işte bulursan bana da söyle, bulursan bana da haber ver diyen insanlar olacak tabii. İçerik üreticisi olmam, ilişkilerden hiçbir şey beklemiyorum demek değil.
Yetişkin içerik üreticisi ne demek lan?
Tamam hocam, tekrardan bana iki sayı söyle bakalım.
<laughs> Oğlum ne diyorsun? Bir iki derken işçi moduna mı geçelim? <laughs> Tamam hocam, sayılarla mı oynuyoruz? Bir, iki, üç, dört.
Grok'u indir diyen hangi eşek amına koyayım onu?
S gibi düşün.
Aha.
Ee, ne yapıyorsun?
Oğlum Ne yapıyorsun?
Yasel daha yavaş.
Bu araba senin mi Yasel?
He.
Bu ne kanka? Adam çocuklara Royal Pass ver. Bu adam çocuklara Royal Pass vermek için devlet tarafından görevlendirildi. Bir gün yine yayında Royal Pass dağıtıyordu. Yayına gelen yaşlı bir adam çocuk olduğunu söyledi ve bedavaya Royal Pass aldı. Ancak görevli gerçeği anladı ve çok sinirlendi. Hemen intikam için organ mafyası ile görüştü. Ancak yaşlı adam ağladı ve özür diledi.
Beni daha çok çalışan kazası Sinco ile V S. Benim bundan haberim yok amına koyayım V S attığımızda. Kafasında kırıyor, oynuyor amına koyayım. Hadi kanka ya. Hadi kanka ya.
İsöz olmuş böceğe ne denir? Ne denir minik kardeşim? Rıcır böceği.
İslam Bey şu an dışarıda.
Şok şok şok. İslam Bey'in sikiştiği karı bize kapıyı mı açtı?
Lan geri zekalı. Oğlum siz salak mısınız oğlum?
Oh my god, inanılmaz bir durum. İnanılmaz bir haber değeri kaydı. Kaç kaç anamı sikecek, kaç kaç kaç.
Lan oğlum ya. Siktir git lan.
Ha botçu. Ya. Botçu bugün değil bro. Dur dur aç aç o bizden lan. Aç aç. Aç, ben yapmayacağını biliyorum. Aç. Bak. Oğlum tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Botçu kardeş salar mısın be? Güzel bir yayın, balon date'e geçeceğiz. Teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Nasıl oluyor?
Abi bu kadar insan bu kadar para hayvan görmeye mi? Bu kadar insan hayvan görmeye mi bu kadar para veriyor ya? Abi ben de mi bir kafese girsem, ne yapsam?
Ya ortalama bir dört yüz yeter ya.
Aylık dört yüz bin T L alan erkek sana mı bakar? Ya tulumu buna bakar.
Bir mecnun yarattın çöldeyim şimdi.
Benim bıçaklarım iyidir kanka. Benim bıçaklarım iyidir kanka. Benim bıçaklarım iyidir kanka. Benim bıçaklarım iyidir kanka.
Kaç kişi var la yayında?
Ah! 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 Ah!
Ah! Ah!
Sen pelikan avlayan, P U B G'de çalının içinde kırk beş dakika pusup altı x bulunca hala sıkmayan, testosteron seviyesi yedi yüz altmış dokuz olup hala kas az ya diye mızmızlanan, gittiği her eyalette Uber'le balık tutan efsane yüce orospu çocuğusun.
Ananı sikeyim.
Senin gibi adam her mahallede yetişmez. Senin tipi bile ayrı level. Hem balık tutup hem pelikanla göz göze geldim diyebilen başka kaç kişi var lan?
Adam ölmüş amına koyayım.
Bu sıcakta niye örtünmüş ya?
Direksiyon setiyle mi oynuyorsun? Ananın m***lerini joystick yaptım, onunla oynuyorum orospu evladı. Abi flash patlama işi, B işi. B işi, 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 B
Geldim geldim geldim. Kurt böyle ses çıkartıyor bizi, düşünsene be.
İki buçuk saat oyun oynuyorum, iki saat.
Nesi niye altı cost?
Buraya iki.
Senin ben ananı sikeyim.
I also still have to finish explaining what the television was talking about is very bad news.
Elhamdülillah.
Tanımadım ben. Senden daha özel. Kimselere de.
Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel.
Hiç güzel bir yayın değil. Siktir git. Yavşağa bak.
Biri base'de Cypher. Tam karşı.
Silahını aldı değil mi?
No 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 no.
Oğuz Sasi insan değil zaten. O bizim aramızda dolaşan üstün bir varlık.
Bu ne oluyor arkadaşlar böyle böyle yalıyor böyle? Ben, ben de yalarım.